MyCryptoRadio Haber.
Büyük ölçekli kripto para işlemlerinin ayrıntılarını paylaşan önde gelen blockchain takipçisi Whale Alert, dün üç büyük Ripple transferini tespit etti. Whale Alert Twitter hesabından X R P işlemlerinin ayrıntılarını içeren üç tweet yayınladı. Gerçekleştirilen bu transferlerin sonucunda dün Ripple fiyatı hızlı bir artış kaydetti ve yüzde on beşin üzerinde arttı. Financial Times tarafından kripto analitik firması CryptoCompare'dan alınan verilere atıfta bulunan bir rapora göre, kurumsal yatırımcılar geçen ay kripto para yatırım ürünlerinden rekor miktarda para çekti. Ocak ayında çıkışlar haftada ortalama altmış bir milyon dolara ulaştı ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği için zorlu bir başlangıç oldu. Kripto para piyasasında meme altcoin rekabeti sürerken yeni rekorlar gelmeye devam ediyor. Son olarak Dogecoin'in resmi Twitter hesabı üç milyon takipçiyi aştı. Dogecoin popüler sosyal medya platformundaki en büyük ikinci kripto para birimi konumunda. Birinci sırada Bitcoin yer alırken Doge'un rakibi Shiba Inu'nun iki nokta yedi milyon Twitter takipçisi bulunuyor. Türkiye'nin Metaverse ilgisi Amerika merkezli oyun şirketi Wider Games'in gözünden kaçmadı. iki bin on sekizde küresel pazara çıkan büyük oyun şirketi Wider Games, yetmiş üç ülkede aktif halde eğlence ve oyun içi ticaret yapan bir platform olarak dikkat çekiyor. Wider Games son olarak Türkiye'de yatırım yapma kararı aldı. Doğu Avrupa ülkesi Belarus yatırım fonlarının dijital varlıklara maruz kalmasına izin vermeye karar verdi. Beyaz Rusya Maliye Bakanlığı, kamu istişareleri için bazı yatırım fonlarını cezbetmeyi amaçlayan değişiklikler yayınladı. Maliye Bakanlığı ayrıca kripto para birimleri için piyasa talebinin çok hızlı bir şekilde büyüdüğünü kabul etti. Shibburn isimli Twitter hesabı son yirmi dört saat içinde on dokuz milyona yakın Shiba Inu token'ın yakıldığını, yani kalıcı olarak dolaşımdan çekildiğini belirterek Etherscan'den verileri paylaştı. Böylelikle şimdiye kadar bir katrilyonluk ilk S H I B arzının yüzde kırk biri yakılmış oldu. Kripto para yatırımcıları günümüzde oldukça fazla dolandırıcılık olayıyla karşı karşıya kalabiliyor. Öyle ki bazı durumlarda projenin kendi geliştirici ekibi bile yatırımcıları zarara uğratabiliyor ve bu duruma rug pull adı veriliyor. Bu doğrultuda Pirate Coin Games adlı altcoin yaşanan düşüşle birlikte yüzde doksan oranında değer kaybederken fiyatı neredeyse sıfıra yaklaştı. Projenin geliştirme ekibinden yaşanan bu sert düşüşle ilgili henüz herhangi bir açıklama yapılmazken rug pull iddiaları gündeme geldi.
Müzik, siyaset ve popüler kültür alanında yayın yapan ünlü Amerikan dergisi Rolling Stone, blockchain alanında on iki dijital sanatçının yer aldığı özel bir Rolling Stone Live N F T koleksiyonu çıkarmak için popüler kripto para borsası Coinbase ile işbirliği yaptı. Amerikan dergisi, etkinliğin Rolling Stone ve Coinbase arasında devam edecek ortaklığın başlangıcı olduğunu söyledi. Barstool Sports'un kurucusu Dave Portnoy artık Bitcoin'in kalıcı olduğuna inanacak kadar kripto sektörü hakkında yeterince şey öğrendiğini söyledi. Dave Portnoy, bir milyon dolarlık Bitcoin satın almasının ardından elmas ellere sahip olduğunu dile getirdi. Portnoy bir yıl önce sektörü anlamadığı için kripto paralardan uzak durduğunu söylemişti. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira elli altı kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira elli beş kuruş seviyelerinde. Gram altın yedi yüz seksen sekiz lira, çeyrek altın bin iki yüz doksan dört lira, yarım altın iki bin beş yüz seksen sekiz lira, tam altın beş bin yüz yirmi dört lira, gümüşün gramı dokuz lira seksen iki kuruş, Brent petrol doksan üç dolar kırk yedi sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
My Crypto Radio Haber sona erdi.